Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu villamız Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde denize yedi yüz metre yakınlıkta müstakil bir villadır. İki terası var. Bunu daha önce ben yayınlamıştım. Fiyatı bir dört yüz olarak bir yanılmıştık. Burada benim takipçilerimde bir Ahmet abim var. O da beni uyarmıştı. Sonra ben sahibine demiştim. O dedi ki ben sana öyle demedim, ben öyle dedim derken ben de böyle sitemkar bir şekilde silmiştim. Giden gitti. Bu yeniden bir adamı biri dere kenarında duruyor. Biri diyor ki ne sayıyorsun? Evet bu ev bir milyon iki yüz. Biri diyor ki dalga sayıyorum diyor. Yani dalga mı sayıyorsun? Evet diyor. Kaç dalga oldu diyor. Giden gitti. Bu yeniden bir hayatta giden gitti. Bu yeniden bir bir daha geçmiş geçmişte kaldı söylüyorum. Sevgili arkadaşlar güzel bir villadır. Genç bir kardeşimiz var herhalde İsmail abinin oğludur. O da mimar. Kardeşimiz bize anahtarı açtı. Hatta dedi ki abi deniz görüyor. Sen neden deniz görmüyor dedin. Ben dedim valla ben görmedim. Terastan görüyormuş. O da var. Ben görmedim. Deniz görmüyor dedim ama e, görüyormuş. İşte o yüzden adam diyor kaç dalga oldu? Giden gitti. Bu yeni bir adam dalga sayıyor ya. Sevgili arkadaşlar ev güzeldir. Denize de yürüyüp gidebilirsiniz. İşte ses, ısı, deprem yönetmenliği falan var. İki tane odası güzel, ideal. Üç tane odası idare eder. Sevgili arkadaşlar birazdan Furkan bu drone görüntülerini iyi çekmiş. Çevrede çiçek, böcek, yol, çamur, mamur ne varsa orijinal haliyle size göster. Direkt güzel yerlerini çekip size çirkin yerleri göstermiş. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu villamız Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde denize ne kadardır sence? yedi yüz metre. Denize yedi yüz metre yakınlıkta, yakın olduğu deniz halk plajıdır. Didim'de bilinen, çoğu zaman insanların arzuladığı huzur, huzur sitesinin plajına yedi yüz metre yakınlıkta bir villamız. İsmail abimizin villası. Ana biz biz Yunanlara mı saldırıyoruz lan?
İki tane, hayır.
Yunanlar mı bize saldırıyor?
İki tane F on altı geçiyor.
İki tane F on altı geçiyor. <laughs> Gel. Gel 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 Furkan, F on altı boş ver. Yunanlar da gitmiş bir tane e, hangi savaş uçağını arıyorlar?
Ee, Rafale ve F otuz beş.
Gel.
Rafale'i aldılar.
Tam gel işte.
Şimdi Amerika'dan bizim ürettiğimiz F otuz beşlere bizim üretiminde katkımız oldu F otuz beşlere.
Ne kadar gerizekalı. Evet. Arkadaşlar bu evin fiyatı bir milyon iki yüz elli bin lira. İsmail abinin evi. Bu Rafael Mafer fayda etmez. Yunanlar çok cahil ya.
Yani savaş gelişmiş ülkeler arasında artık çok zor.
Gerizekalı.
Çünkü
Paraları yok, bir şey yok. Aç, sefil, perişan. Ekonomi bunlarda gidip paraları Fransızlara veriyor. İşte, işte nedir? Parayı silah satıyorlar ya Yunanlara. Geri
ama Fransızlar da korkutuyor işte, Türkler size saldıracak diye. Halbuki bizim ülkemizin öyle bir saldırgan bir tutumu da yok.
kışkırtıyor.
Evet.
Neyse. Sen, ha, kışkırtıyor galiba o.
Satış yapıyor sonra vazgeçiyor. Neyse biz videomuza odaklanalım.
Bizans soyu ne olacak? Sevgili arkadaşlar burası salonumuz, İsmail abimizin evi. Bahçesi geniştir. Bu taban yetmiş metre, üstü seksen metre, üstü Bir üstü daha vardı. Üstü ne kadardı? kırk metre falan da üstü var. Değil mi? Evet. Güzel bir ev. Odalar, bu üstteki bu oda çok güzel. Bir de arkadaki oda güzel. Diğer odalar da fena değil. Yani Urfa odaları beklemeyin arkadaşlar. Bu bizim memleketimizin. Furkan sana zahmet böyle çömelerek yapalım. Kırşehirli Kadir abi, sana bu ev uyar. Bak bir iki yüz elli, bir iki yüz elli İsmail abinin evi denize de yakın. Arsa müstakil, Türk Dil Kurumu'ndaki gibi müstakil. Panjurlu. Artık artık bundan sonra efendim söyleyeyim benim evim panjurludur, şudur budur demeye gerek yok. Evet. Burada ayarlı çamur da arkadaşlar. Heh, bunu da buraya koyalım. Çevremizi temiz tutalım. Salon açık mutfak. Burada bir ayak yolu var. Ayak yolu var. Burada depo olarak kullanırsınız. Yani dilerseniz evimizde yaşlılar, amcalar, dedeler varsa orayı öyle de kullanırız sevgili arkadaşlar. Vallahi kışı hissettik ya, soğuğu özlemiştik. Kırmızı. Heh, kırmızı. Bir de bu arkadaşlar. iPhone'da kırmızı Furkan.
Saatin de kırmızı amca. <laughs>
Burası da mutfak sevgili arkadaşlar.
Ben araba kiralayacağım. Ben arabayla geliyorum.
Sadık abi gel.
Zahmet etme, yine teşekkür ettim söylediğin için. Ama araba kiralayıp geleceğim ben.
Gel gel.
Arabamız olacak yani.
Canım abim, ellerinden öperim. Çikolata.
Telefonlaşırız. Uçaktan inince telefonlaşırız yani. Nasıl istersen, otel istersen ayarla. O bizim arkadaşlarım olduğu yer nasıl istersen ona göre görüşürüz.
Tamam, ellerinden öperim. Sevgili arkadaşlar işte salon, mutfak burası. Müstakil, denize yedi yüz metre yakın. Kardeşimiz de söyledi. Arka bahçe mutfağa da çıkıyor ve yukarı çıkalım. Yani sevgili arkadaşlar öyle büyük büyük kocaman ev beklemeyin. Fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. Bunu daha önce ben yayınlamıştım. İsmail abi bana yanlış söyledi. Ben bunu bir dört yüz koymuştum. Sonra Ahmet abi sana selamlar. Bizi takip eden bir büyüğümüz abimiz var. O da dedi ki kardeşim bu dedi başkaları bir iki yüz elli koymuş. Sen bir dört yüz koymuşsun. Ben de aradım diyor aslında biz öyle dedik değiştirdik. Ben biraz kırılmıştım o anda İsmail abime. <laughs> İsmail abi kusura bakma. Ben bu Ahmet abi olmayaydı biz hala kötü bilinecektik. Öyle tekrar düzeltiyoruz. Evet kaldırmıştım ben onu, silmiştim kökten. Şimdi sevgili arkadaşlar çıktık geldik. İşte bizim koridorumuz burası. Kırşehirli Ahmet abim Hollanda'ya tekrar selamlar. Bak abi sen biletini al gel istersen. Evet. İşte benim demek istediğim oda bu. Bu oda büyük. Bu oda güzel. Harbiden harbi. Gel babam balkona dilersen çık. Balkondan orayı, odayı iyi gösterirsin. Hayran hayran ola seccar kurbani ve zu tolelele şuna karşıka. Sevgili arkadaşlar, güzel memleketin güzel insanları. Evet, bu birinci odamız. Oda bir.
Oda bir. Evet. Gel babam. Oda iki. Kalorifer tesisatı var. Yakın olduğu plaj, e, halk plajıdır. Denizi güzeldir. Didim'de doğal gaz yoktur. E, iklim sıcaktır. Evet. Ve banyomuz burada. Şimdiye kadar iki oda gösterdik. Altta salon açık mutfak gösterdik. Banyomuz burada sevgili arkadaşlar. Banyo böyle geliyor. Bu duşakabini çok iyi yapmışlar sevgili arkadaşlar. Çok mükemmel bir duşakabini yapmışlar. Evet. Banyomuz burada. Furkan Bey, evet, bu da banyomuz. Böyle köşede gerçekten çok bu, bu evin en güzel yeri belki banyosudur. Samimi söylüyorum. Bu bana öyle geldi. Şu anki ruh halime iyi geldi. Bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar o ışıklı evler var ya, böyle çok ışıklı diyorlar. O ışıklı evler, dilediğiniz ışığı yakarsınız, ister beyaz, tek beyaz yanar. Biz aslında hepsini yakıyoruz ki göresiniz. Şimdi onlar çok şey de değil. Böyle su hortumu düşün, içinde ledler var. İşte metresi ucuzdur, böyle tavanda geçiyor böyle. Dilediğinizi böyle komütatör anahtar mı derler? Komütatör.
Kumandası var amca. Kumandası üstünde istediğiniz rengi açabiliyorsun.
Ha, işte dilerseniz tek yakar, hiç yakmazsınız, tek diğeri yanar. Yani onlar öyle külfetli, öyle çok şey olan bir şey değil. Adamlar da diyor ki biz koyalım, insanlara hitap edelim. Belki adam benim gibi mavi renk sever. Turkuazı ben çok severim mesela. Benim evde de turkuazı da böyle şeydir. Bir tanedir ama öyle çok karışık değil. Durum bu. Evet. Şimdi burada yer güzel. Bizim İsmail abimiz var. Yenge hanım da böyle tandır ekmeği yaparlar. Bunlar doksan dörtte biz Didim'e geldiğimizde bu abimiz vardı. Elleri öptüğümüz bir büyüğümüz. Kendi o zaman almış mandalinaları falan. Hiç organik hali de bozmamış. Zaten bizim atalarımız, büyüklerimiz hep öyle değil mi? Onun da bahçesi var burada. Bana göre o kaz, kaz, kazlara, o tekelere, keçilere, kedilere komşu olmak da çok güzel. Bakın orayı da size arz edelim. Çok esinti. Evet. Yani doğalgaz yok Didim'de. Kalorifer isterseniz petekleri takar, ısı pompası kurarsınız. Sevgili arkadaşlar. Hani bana göre bak, bana burada keçilerle komşu olmak, işte o kediler, kazlar var, bir şeyler var. Benim dediğim Emrah'ın evi de bu. Değerli kardeşim, sevgili kardeşim. O da üstü açtılar, beş oda. O da bir, bir iki yüze satılık. İşte burada bizim Çorumlu kardeşlerimiz var. Onların var. Karadenizliler yapmış. İşte orada Adıyamanların var. Var da var. Ama hepsi artık bunlar da bilmiyorum kaldı mı Dilaver abinin bilmiyorum da. O diğeri sattı. Di-, diğer de noter Trabzonlu aileye verdiğimiz o ağaçların diğer tarafı. Evet arkadaşlar. Bu oda da güzel. <laughs> Bu odayı bir göster.
Şunu arz etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu evin iki odası büyük. Diğer üç odası büyük değil. Elektrikli panjur da var. Siyah renkte güzel. Deprem yönetmeliğine de uygundur. Gel baba, gel. Hı hı. Evet, gel. Gel sevgili Furkan. Çok konuşmadık değil mi? Furkan bugün çok konuşmadı değil mi baba?
Yok amca, şu an sekiz, sekiz, dokuzuncu dakikaya girdik.
Çok uzatmayalım ya. Uzatma dünya sürgünümü. Evet. Sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dedim ya. Yani bu odalara, bu dördüncü oda. Bunun gibi bir tane oda daha var. O da beşinci oda. Bu çocuklar için böyle on yaşında çocuklar için ya işte bilmiyorum.
Burada herhangi bir isteğin arzun var mı?
Yok sağlam. Evet. <laughs> Kurban oldum benim hemşerim. Bu abi de geliyor. Biraz rahatsız bir otele girecek. Kendi book yapmış. O oteller sıkıntılı. Akbük'te bizim bir tane Mahir Bey'in oteli var. Otel güzel. Yani parası pulu da geçen Kadri abi koyduk. Para da almadı. Evet arkadaşlar, burası dördüncü oda. Bu da beş.
Savaş uçakları bir daha geçiyor şu an. Ses yoğun olarak kameraya belki yansıdıysa.
Efendim. Ulan bu Yunanlar ne istiyor lan bizden? Evet.
Yunanlarla ilgisi yok amca ya.
Hey hey.
İzmir sekizinci ana hava jet var burada.
Ha.
O tatbikat yapıyor bazen.
İzmir. Tatbikat yapıyorlar İzmirliler. Sevgili İzmirliler. Vallahi İzmir'in memleketi çok faydası var. Bazen hani çok iyi insanlar ya. Evet arkadaşlar, burası böyle sevgili arkadaşlar. Hı. Şimdi bu birinci teras. Bunun gibi bir tane teras da yan tarafta var. Furkan Bey. Bu da ikinci teras. Evet. Bu da ikinci. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, isterseniz hani bu sektörle ilgili merakınız varsa kanala abone de olun. Furkan buraya geçer misin? Furkan bu mutfağı da gösterelim. Evet, şimdi de arkadaşlar buraya dilersek şey de yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Mutfak.
Mutfak da yapıyoruz. Ee, kalı salıncakta bir milyon iki yüz elli dediler değil mi? bir milyon iki yüz elli. Bu da bir iki yüz elli diyor. Bakın. Bu da bir iki yüz elli diyor. Bu da bir iki yüz diyor. Bu bir iki yüz. Ama emin olun bunun artık pili bitmiş. Bu hemen gidecek. Emrah! Merhaba Emrah. Senin evin kaç para? bir iki yüz. El salla bize.
Bu tam müstakil amca.
Tam müstakil. Bize el salla. Taş atarım sana ha.
<laughs>
Aa, gılık gılıkları da göster. Şey. Ana. Gılıkları göster, gılıkları. Ulan Emrah da, ulan Emrah da çocuk, ulan Emrah da utanıyor. Oh. Evet arkadaşlar, keçiler, gılıklar, culuklar, culuk, aloklar, alok, culuk. Evet, hindiler.
Bu da bizim keçi var amca, sen sevdin ya.
Ulan bu Hindiler niye bizim Türklere Hindi diyorlarmış bu yabancılar?
Sırtında kalp işareti var.
Ha?
Amca onlar Turkey diyor.
Ha ne Hindi? Hindi?
O hindi demek.
Hindi, Türk Hindi mi demek?
İşte, işte dile öyle geçmiş. Hem iki anlamda kullanabiliyorlar cümleye göre.
Hey, Melih abi var Sinoplu. Sinoplu Melih abi var, bir otelin müdürüydü. Şeyde Liverpool'da Adelphi Otel, Adelphi. Adelphi Otel Londra'da bize otele gittik. O zaman Hindi muhabbetini açmıştı Melih abi de ben unuttum. Neyse sevgili arkadaşlar, buraya ha, bir banyo da burada var. Özür dilerim. Arkadaşlar bu evin bir tane banyosu iyi. Diğer banyosu da bu. Ee, yani banyo bir tane daha yapsalar, yapsalarmış, iyiymiş. Ee, işte ev bu. Orada banyoda son soruda sınavda oluyor ya. Diskalifiye olmuş gibi oldu ev. Ev güzeldir. Fiyatı işte bu. Emir komuta sizde. Valla kardeşim bir banyo daha olsaydı iyiydi. Olmamış. Hepinizi seviyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Kırmızı kazağım yakışmış mı lütfen saat. Ondan sonra bu. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Bu koç boynuzcu amca.
Kadir abi adoket mi yapıyorsun?
Ha?
Adoket mi yapıyorsun?
<laughs> Ya vallahi bu adol madol neyse bu çok tatlı İsmail abi.
Bunun
İsmail abi keçisi canım. La bu ne güzel kokuyor bu.
kalp işareti var amca. Bunun boynuna vurmazsan seni sevmez.
Sahibi tertemiz bakıyor buna. Yumruk at yumruk. Yumruğu sever o.
Kalkıyamam ki ben, yumuşak olsun.
Yok amca, yumuşak vur da.
Vallahi sevgili arkadaşlar işte ev bu. Keçimiz de bu, tekedir bu, bu teke.
Boynuzcu ama.
Bunun adı ne?
Evet peki.
Süleyman.
Süleyman.
Sülo.
Ben hangi ismi koymak istiyorsam o
Sülo olsun. Tamam Furkan, bunu da video ekleriz. Bir daha da resim çek.
Hadi.